Paralı asker grubu Wagner silahlarını Rus ordusuna çevirmişti. Gerekçe ise birimin son zamanlarda Ukrayna'da verdiği ağır kayıplar ve Rus uçaklarınca bombalanması. Fakat sayıları yirmi binlerle ifade edilen, hava ve zırhlı gücü son derece kısıtlı olan özel bir topluluğun her açıdan kıyasla müreffeh Rus ordusuna isyan düzeyindeki kalkışması hayli şaibeli. Putin ve Prigozhin arasındaki yakın ilişki malum. Wagner oligarkının varıldığı iddia edilen uzlaşma akabinde Moskova'nın arka bahçesi konumundaki Minsk'e göçü de bir diğer ilginç husus. İşaretler girişimin bir isyandan ziyade içerideki çürük elmaların temizliği niteliği taşıması kokularını keskinleştiriyor. Prigozhin'in bir ya da iki yıl içerisinde kalp krizi ya da trafik kazası kaynaklı muhtemel ölümü olayların bir isyan, yüzlü yaşlarına yakın bir dönemde eceliyle vefatıysa iç temizlik olmasına delalet. Doğal ölüm haberi gelse bile dublör söylemlerinin çıkması kaçınılmaz. İçeriklerimizi kaçırmamak için Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.